Mordehai Vanunu, o bir Yahudi ve İsrail vatandaşı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İsrail'in Negev çölünde yer altına inşa ettiği Dimona nükleer merkezinde teknisyen olarak işe başlamıştı. on yıl boyunca nükleer tesisin hemen her bölümünde çalıştı ve elde ettiği çok gizli bilgileri, belgeleri ve fotoğrafları arşivledi. O, İsrail'in gizli nükleer silah sahibi olmasını bir insanlık suçu olarak görüyordu. Sonunda işten ayrıldı ve elindeki belgeleri medyayla paylaştı. Hoş, Amerikan medyası söz birliği etmişçesine bu skandal haberi görmezden geldi. Ama İngiliz Sunday Times gazetesi habere geniş yer verdi. Ve o günden sonra İsrail Gizli Servisi Mossad, Vanunu'yu yakalamak için insan avı başlattı. Sonunda Mossad ajanı olan sarışın bir Amerikalı kadının kollarında yakalanan Vanunu İsrail'e götürüldü ve yargılandı. Tam on sekiz yıl hapis cezası aldı. Bu ağır cezanın on bir yılı beş metrekarelik hücrede geçti.
Çıktıktan sonra da artık on sekiz yılını doldurmuş çıkacağı zaman da gene Mossad ajanıyla bir konuşması var. Mossad ajanı pişman mısın diyor yaptıklarından. Hayır, ben diyor hayatımda çok şeyden pişman oldum ama bu işi yaptığımdan pişman değilim diyor. Peki sen diyor bunun bir hainlik olduğunu bilmiyor musun diyor Mossad ajanı. Hayır diyor, ben hain değilim. E sen nesin diyor Mossad ajanı, hain değilsin de. Ben bunun bir insanlık suçu olduğunu, bu yaptığınızın, bu nükleer silah üretiminin bir, bir insanlık suçu olduğuna inandım ve bunu bütün dünyanın öğrenmesini istedim. Bunun için yaptım. Yani o zaman Mossad ajanı diyor ki bizim nükleer e, silahımız olmasın mı? Hayır diyor, olmasın. Peki İsrail devleti olmasın mı diyor. Hayır diyor, bizim bir İsrail devletine gerek ihtiyacımız yoktur. Yahudilerin bir İsrail devletine ihtiyacı yoktur. Bugüne kadar İsrail devleti kurulana kadar Yahudiler nasıl dünyanın her yerinde rahatça yaşıyor idiyse gene öyle yaşayabilirlerdi. Ben bu devletin de olmasına karşıyım diyor.
bin dokuz yüz yetmiş üçteki İsrail-Arap Savaşı'na biraz araştıranlar İsrail'in nükleer silahlarla yüklü, bombalarla yüklü uçakları havalandırdığını biliyoruz biz bugün. Yani böyle bir felaketin eşiğine geldiğimizi biliyoruz. Yani bu silahları Kahire'ye, Şam'a ve diğer Arap ülkelerine karşı İsrail'in kullanmak istediğini son anda Amerika'nın çok ciddi konvansiyonel silahlar yardımıyla Arapların mağlubiyetini sağlayarak böyle bir savaş önlediğini de biliyoruz. İran'ın nükleer güç sahibi olmasında İsrail derin devletinin ve Amerikan derin devletinin çok ciddi payı var. Tavşana kaç, tazıya tut modeli.
Çevik Bir sıradan bir kişi değil. Genelkurmay ikinci başkanı gidiyor orada anlaşma yapıyor. O sırada Genelkurmay Başkanı da İsmail Hakkı Karadayı. İsmail Hakkı Karadayı da Ünlü yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan altı tarihindeki yapılan o Milli Güvenlik Kurulu toplantısından bir gün önce İsrail'de. Bu da Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk bir Genelkurmay Başkanı.
yirmi dört yirmi yedi Şubat tarihleri arasında İsrail'e gidiyor geziye.
yirmi yedi Şubat'ta orada.
Resmi bir geziye gidiyor. yirmi yedi Şubat'ta orada.
Orada
yirmi sekiz Şubat'ta geliyor, M G K'ya katılıyor.
evet ve <laughs> Erbakan'ın önüne onu devirecek şey koyuyorlar.
Kararları koyuyorlar.
Kararlar koyuyorlar. Siyonist İsrail'i yanlısı Genelkurmay Necmettin Erbakan'ı devirmek için hazırladığı bir projedir. Onun için yirmi sekiz Şubat bir İsrail, e, e, evet evet bir İsrail darbesidir.
Operasyonu. Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
İsrail darbesidir.
Ünlü bir e, Amerikalı Yahudi Alan Makovsky diye bir e, e, yazar, daha doğrusu danışman diyelim, Amerikan dış politikası çok etkili olan bir Yahudi bu adam.
Ya bak, o çok ünlüdür. E, danışman, evet. A- analist,
Şunu söylüyor, diyor, Türkiye'de büyük bir darbe yapmaya, askeri darbeye ihtiyaç yoktur. İnce bir ayar kafidir.
fine tuning diyor İngilizce. Yani ince balans ayarı lafı onundur.
Balans ayarı. Arkasından birkaç gün sonra Sincan'da tanklar yürüyor.
Sincan, evet.
E, çevik bir balans ayarı yaptık diyor.
Balans ayarı yaptık.
Sözler bile aynı.
Bir sözler bile aynı.
Tabii. Üsküdarcılar ve NATO'cular vardır. Üsküdarcılar yerli kimliği, milli kimliği olanlardır. NATO'cular da malum tiplerdir. O NATO'culardan bir tanesi de Çevik Bir'dir. Çevik Bir bugün tabii, tabii NATO'culardır.
O darbe yapanlar hep NATO'culardır değil mi? Bunu da söyleyelim buradan.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Our boys, bizim çocuklar.
Elbette bugün yani e, çok değerli generallerimiz vardır, çok değerli subaylarımız vardır.
Elbette, kuşkusuz, kuşkusuz.
Türk ordusu peygamber ocağıdır, net. Türk ordusunun bekası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasıdır. Ama Çevik Bir'e kimse benden saygı duymam beklemesin. Bugün tutukludur Çevik Bir'e. Sayın savcılara buradan söylüyorum. Şu soruyu sorsunlar Çevik Bir'e. Sayın Çevik Bir, City College'daki, Amerika'nın New York'taki City Üniversitesi'ndeki Yahudi bayan arkadaşınızla neleri konuştunuz diye onu sorsunlar Türkiye'nin yirmi sekiz Şubat'ında. Çevik Bir ve türevleri. Türk insanının değer yargılarıyla oynayarak. Şimdi bir kadın düşününüz ki on iki, dokuz ay on gün karnında taşımış, yirmi yaşına kadar getirinceye kadar anasından emdiği süt burnuna gelmiş, Adapazarı'nda askeri birliğin önüne gelmiş, Anadolu kadınına diyor ki senin başın örtülü oğlunu ziyaret edemezsin, içeri giremezsin. Bu hesaplı, kitaplı iştir. Önümüzdeki on yıl, önümüzdeki on yıl inanılamayacak kadar Türk milletinin bekası açısından önemli. Yani bir politikayı uygulamaya koyarken kılı kırk yarsınlar. Çünkü tuzaklarla dolu.
Geçen hafta Sayın Derviş Eroğlu, Kıbrıs Cumhurbaşkanı Eroğlu ile ben Kıbrıs'tan yayın yaptım.
Evet.
Sayın Eroğlu şunu söyledi. Kıbrıs'ın güneyinde, Güney Kıbrıs'ta, Rum kesiminde üç bin P K K'lı kamplarda İsrail subaylar tarafından eğitiliyor ve dağa gönderiliyor.
Evet. Kesin. Evet.
Bunu söyleyen bir Cumhurbaşkanı.
Evet.
Evet doğru.
P K K hadisesi bir Kürt kardeşimin hadisesi değildir. P K K hadisesi bir İsrail hadisesidir. Bu hadisenin arkasında da Amerika'nın bir kanadı vardır. Amerika üç ana kanattır. Bu kanadın birisi, birisi İsrail'in arkasındadır. Kayıtsız şartsız. Türkiye politikalarını belirlerken de buna göre belirlemek zorunda. Türkiye soyup soğana çevrildi iki bin bir krizinden sonra. Ve bunun mimarı da Kemal Derviş'tir. Peki Kemal Derviş kimin adamıdır? Kemal Derviş, genetik ihanette iki dedesinin Osmanlı'nın astığını bildiğimiz ve küresel finans sisteminin adamıdır.
Dünya Bankası'ndan geldi malum Türkiye'ye.
Evet, Dünya Bankası'nın memurudur. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yazmış olduğu Türkiye'nin Türkiye'nin e, kalkınma faaliyetlerinin Türkiye'nin de döviz sıkıntısına sebep olduğunu, bunun için de Türkiye'nin sanayileşmekten vazgeçerek tarım ve turizme yönelmesi gerektiğini, ticarete yönelmesi gerektiğini Dünya Bankası adına yazıp çizen Kemal Derviş ve Dünya Bankası'ndaki iki memurdur.
Evet.
E, dünya, bugün baktığımızda da e, Kemal Derviş'in politikalarının bu ülkeye neye mal olduğunu artık herkes biliyor.
Evet.
Bunu anlatmaya gerek yok.
Evet.